Hayırlı günler. Kıymetli Hür Televizyon izleyicileri, bugün İnsan ve Duygularımız serisinin bu bölümünde sizlerle şehvet duygusunu ve bunun ifrat halini konuşarak Hazreti Peygamber'in hayatından bu konuyla ilgili bir örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Kıymetli izleyenler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilik çağındaki gençlerin duygularını dikkate aldığı ve evlenme çağındaki bu gençlerimize yardım elini uzattığını görmekteyiz. Resulullah'ın hizmetinde bulunan Rebi'a adında bir genç vardı. Yaşı biraz ilerlemişti. Peygamberimiz ona evlenmeyi düşünmüyor musun diye sordu. Rebi'a hayır cevabını verdi. Hazreti Peygamber tekrar sordu. Nihayet üçüncüde evlenmek istiyorum. Emret, ne yapayım ya Resulallah diye karşılık verdi. Hazreti Peygamber aleyhisselam onu Ensardan bir kabileye yolladı. Peygamberimiz aleyhisselatü vesselamın selamını aktararak o kabileden gitmiş olduğu ailenin kızını istedi. Onlar da <clears throat> baş üstüne dediler. Ancak Rebi'a yoksuldu. Ev eşyası, mehir ve düğün yemeği gibi işlere mutlaka para lazımdı. Hazreti Peygamber derhal ashabını harekete geçirdi. Hızlı bir yardımlaşma başlatıldı. Biriken paralarla mehir olarak ziynet ve ev eşyası alındı. Böylece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yakın ilgisiyle Rebi'a düğününü yapmış oldu ve bir aile yuvasına kavuşmuş oldu. <clears throat> Bunun bir başka örneği de şudur bakın. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evlilik çağındaki olan gençlerin duygularını dikkate almak suretiyle öncülük etmesine bir örnekte Müslümanlar arasında Cüleybib adında bir şahıs vardı. Bu kişi kadınların yanında dikkatsiz davranmakla tanınırdı. Bu sebeple diğer Müslüman aileler ona karşı biraz tedbirli olmaya çalışırdı. Herkesin cemiyetin dışına ittiği bu zata Hazreti Peygamber sahip çıktı. Bizzat Ensardan bir aileye girerek onların kızlarını istedi. Aile büyükleri kızı Efendimizin kendisine istediğini sanarak memnuniyetle dediler. Ancak Peygamber Aleyhisselam Cüleybib için deyince vermekten çekindiler. Annesinden konunun iç yüzünü öğrenen kız ise Resulullah asla benim fenalığımı istemez diyerek Cüleybib'e varmayı kabul etti. Ve nikah kıyıldı. Bir yuva daha kurulmuş oldu. Söz konusu olan Cüleybib, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da bulunduğu bir savaşta şehit düşmüştü. Şahitler onun hakkında şunu söylediler. Düşmandan 7 kişi öldürdü, sonra şehit oldu. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Cüleybib bendendir, ben de ondanım buyurdu. Ve kendi elleriyle toprağa verdi. Resul-i Ekrem genç yaşta dul kalan ve vaktiyle onun hatırını kırmayarak Cüleybib'le evlenmeyi kabul eden hanıma da şöyle dua etti. Allah'ım ona hayırlar ver, hayatı boyunca hiçbir sıkıntı gösterme. Kıymetli izleyenler, insanda birçok kuvveler ve duygular vardır. Bu serimiz, sohbetler serimizin muhtelif konuşmalarında da buna dikkat çektik. Fakat bunlardan akıl, öfke ve şehvet hayatımızı ve tercihlerimizi büyük ölçüde yönlendiren ve şekillendiren duygular ya da kuvvelerimizdir. Özellikle de şehvet, insanın faydasına ve menfaatine olan şeyleri cezbetme ve celbetme diye kabul edilen, yani bu şekilde tanımlanan bu şehvet duygusu, insandaki merkezi duygulardan birisini teşkil etmektedir. Hayvani bir duygudur. Hayvanlarda da vardır, insanlarda da vardır. Allah hayatın devamı ve gelişmesini bu duygu ve kuvvemizin devamına bağlamıştır.
Diğer duygular gibi bunun da ifrat ve tefrit ve vasat dereceleri, bu aşamaları vardır. Şimdi şehvetin ifratı, tefriti, vasat yani iffet derecesi, gerçekten bunlar cemiyetimizde zaman zaman birçok facialara, kötü durumlara sebep olabilmektedir. Bunları kısaca burada tanıtmak istiyorum. İfrat mertebesi, şehvet duygusunun ifrat derecesi, yani çok aşırı boyutu fücur diye tarif edilir ahlak kitaplarında ve dini eserlerimizde. Fücur nedir? Fücur, namusları ve ırzları payimal edecek derecede bir şehvet duygusunun insana galip gelmesini ifade eder. Namusları ve ırzları ayaklar altına alacak derecede şehvet duygusunun bir genci, bir erkeği tamamen kuşatmış olmasını ifade eder. Tabii ki bu hiçbir şekilde makbul, meşru ve kanuni bir şey de değildir. Evet, bunun tefrit derecesi, yani şehvet duygusunun çok geri mertebesi, kitaplarımızda yine humut diye tarif edilir. Humut neyi ifade eder? Humut, bir erkeğin ne helale ne de harama iştihasının olmaması, şehvetinin olmaması, uyanmamasını ifade eder. Şimdi bu da şehvet duygusunun elbette ki bir insan hayatı için uygun olmayan bir mertebesini ifade ediyor. Bu durumun orta hali ise iffet olarak ifade edilmiştir. İffet, helaline şehveti olmak, haramlardan sakınma derecesindeki bir duyguyu ve bir kuvveyi ifade eder. Helaline iştihası var, haramına yok. Haramdan çekiner, çekinen bir insan. Şimdi bu duygularla ilgili kısa bilgilerden sonra Hazreti Peygamber'in bize bırakmış olduğu güzel sözlerinden, hadislerinden birisini sizinle paylaşmak istiyorum. Peygamber Efendimiz cinsel hayatla ilgili ve insan tabiatı ile ilgili şöyle buyurmuşlardır. Şu dünya hayatından bana kadınlar ve güzel koku hoş gösterildi. Bununla beraber namaz kılmak gözümün nuru, gönlümün neşesidir.
Bu söz İslam peygamberinin <clears throat> kişiliğini ortaya koyması bakımından oldukça dikkat çekici bir ifadedir. Muhammed Hamidullah, Hazreti Peygamber'in bu sözüyle ilgili şu yorumları yapmıştır. Bu hadis bir yandan insanın elinin altında bulunan tüm nimetlerde bir ahenk sağlayarak hem ruhu hem de bedeni kapsamakta, öte yandan bize Muhammed Aleyhisselam'ın kendisine tabi olup onun yolundan giden müminlere orta halli bir insan için uygulanabilecek hayata dair geçerli bir örnek verme kaygısı taşıdığını göstermektedir. Öyle görünüyor ki Allah'ın elçisi olan bir kimse vasat bir insan için asla geçerli bir örnek oluşturmayacak olan tamamen zühd, yani zahidane bir hayat ve takvaya tamamen işte dünyevi hayattan çekilmeye dayalı insanüstü bir hayat sürmek gerektiği görüşünü hiçbir zaman savunmamıştır. Bu nedenle Resulullah Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir sözünü mesela duymadık. Düşmanınızı seviniz. Böyle bir söz asla peygambere nispet edilmemiş. Fakat Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam düşman ve Müslüman ilişkisine dair bakın şu tavsiyesi var. Düşmanınıza onun size vermiş olduğu zarar kadar, daha fazla değil, onların verdiği zarar kadar bir zarar veriniz. Aksi halde bağışlayacak olursanız Allah size bunun mükafatını verecektir. Evet. Şimdi bu düşman insan ilişkisine dair de bu sözü neden aktardık? Şehvet duygusunda olduğu gibi öfke duygusunda da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ifrat ve tefritte kalmayı değil, haddi vasatı, orta yolu ki bu da adaletin tanımlarından birisidir. Ortayı, mutedil olanı tercih etmek, Peygamber işte bu sözüyle Aleyhisselatü Vesselam düşmanlık ilişkisinde bile itidalden ayrılmamayı tavsiye ediyor, emrediyor. Bu tavsiye Kur'an'da birçok kez tekrarlanmıştır aslında. Başka bir ifadeyle Resulullah gerek toplum hayatında, gerekse manevi hayatta dosdoğru olan bir insan için asgari davranış biçimlerini göstermektedir. Asgari davranış biçimleri göstermektedir.
Eğer bir insan istiyor ve elinden de geliyorsa iyilik yapmak, kendine ya da efendim çevreye iyilik yapmak için bu istikamette gerekli asgari davranışın sınırını aşabilir iyilikte mesela. Ve buna bir itiraz yok. Kur'an'da ve sünnette bu konuda belki ima ve işaretler de vardır ve bu da makbul bir davranış olabilir. Ama asıl olan asgari seviyede bir insan davranışını peygamber hayatında göstermiştir. Kur'an'da geçen aşağıdaki dua da aslında her namazda okuduğumuz bu dua çok anlamlıdır. Bu dua da bu anlamda Hz. Peygamber'in asgari bir insan modeline vurgu yaptığını gösteren bir uygulamadır. Ve İslam düşüncesinin insan davranışları ile ilgili en belirgin özelliklerini mükemmel bir biçimde özetleyerek bize bu duada Hazreti Peygamber sunmuş olmaktadır. Bu duayı Estaizu billah, Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Hepimizin bildiği namazlarda okuduğumuz dua. Meali şudur bakın. Ey Rabbimiz, bize bu dünyada da güzellik ver, güzellik ve iyilik ver, öteki dünyada da iyilik ve güzellikler ver. Ve bizi cehennem azabından koru. Evet, Muhammed Hamidullah'ın yapmış olduğu vurgulamalar elbette Muhammed Hamidullah'ın yapmış olduğu bu vurgulamalar elbette sade bir Müslüman, orta seviyedeki bir insan için önemli tavsiyeler ve Hazreti Peygamber'in de sade bir insanı, orta seviyedeki bir Müslümanı hedef aldığı ve ona yönelik emir ve tavsiyelerde bulunduğunu buradan anlamış olmaktayız. Kıymetli izleyenler, İslam büyükleri hayayı şehvetin insana hakim olması durumunda ortaya çıkan hayayı tavsiye etmişler. Buna mukabil şehvetin insana hakim olması durumunu ifade eden hayasızlığı, namusları ve iffetleri ayaklar altına alması bakımından kötülemişlerdir, nehyetmişlerdir ve bununla ilgili ayetleri, hadisleri sıralamışlar. Bunlar kitaplarımızda, ahlak mecmualarında, edep ve ahlak kitaplarında efendim derli toplu halde okunabilir, görülebilir. Kısacası hayasızlık gayrimeşru bir şeydir. Şehvetin aşırı boyutunu ifade etmesi bakımından, şehvet duygusunun insana galip gelmesi bakımından elbette ki meşru, kanuni ve dini hayatı kıran, ortadan kaldıran bir durumdur.
Cinsel istek ve arzuların haram yoldan nikahsız şekilde tatmin edilmesi yasaktır ve fısk, fücur ve iffetsizlik olarak kitaplarımızda ifade edilmiştir. Şimdi bu anlamda iffetli olmayı namus ve imanın delili, alameti, hayasızlığı da alçaklık ve namussuzluğun işareti kabul etmiştir kitaplarımız, dini kaynaklarımız. Bu konuyla ilgili Hz. Peygamber'in şu hadisi de burada hatırlanması güzel olur. Resulullah Aleyhisselam, haya imandandır. İman sahibi ise cennettedir. Hayasızlık ve bundan kaynaklanan kabalıklar, yani fücur, fısk, efendim iffetsizlik gibi gayrimeşru şeyler, bunlar da efendim cefa da bunlardan bir parçadır. Yani insanlara eziyet etmek, zulüm etmek, haksızlık etmek de bunlardan bir parçadır. Cefa eden de cehennemdedir. Evet, iffetsizlik de bir tür tabi helali olmayan insana eziyet etmektir. Bu da haramdır ve bu fiil cehennemi gerektirecek bir günahtır. Hz. Muhammed iffete de zirve noktasında sahip olan bir insandı. Gençliğinde de hayatının bütün safhalarında da bunu görmekteyiz. Gençlik çağında özellikle Peygamberimizin hayatını anlatan kitaplarda görüyoruz ki Peygamber kendi emsali olan gençlerin yapmış olduğu bir takım yanlışlara düşmedi. İffet ve haya sahibiydi, güvenilirdi. İnsanların hiçbir şekilde bu anlamda kendisinden zarar görmeyeceklerine inandıkları bir zat olarak, bir insan olarak yaşadı. Efendimiz henüz haya ve iffet kavramına sahip olmayan bir gencin kötü bir fiili işleme arzusunu bakın nasıl terbiye ediyor ve onu rehabilite ediyor. Evet, bugünkü sohbetimizin de zaten İslam tarihinden ve Peygamber Aleyhisselam çevresindeki sahabelerin hayatından ilginç olan örneğini umarım bu teşkil edecek. Kureyş kabilesinden bir genç Peygamberin huzuruna geldi. Ey Allah'ın elçisi, zina etmeme izin ver dedi. Bir peygambere söylenebilecek ve söylenen bu sözler cüret olduğu kadar utanma hissini de zorlayan bir yaklaşımdı. Konuşmayı işiten sahabiler Hemen devreye girdiler. Sus, sus diyerek gencin üzerine yürüdüler. Fakat Hazreti Peygamber delikanlıya yanıma gel, otur buyurdu. Söyle bakalım, bir başkasının senin annenle zina etmesini ister misin? Delikanlı, hayır istemem. Peygamber aleyhisselam, zaten hiç kimse anneleriyle böyle bir işin yapılmasını istemez buyurdu. Peki bir başkasının senin kızınla zina yapmasına razı olur musun? Hazreti Peygamber sırasıyla halasını, teyzesini aynı şekilde sordu. Delikanlı bu diyalog sonunda şöyle dedi. Hayır, canım sana feda olsun, razı olmam ya Resulallah. Evet, sordukları ve aldığı cevaplar karşısında delikanlının ikna olduğuna kanaat getirdikten sonra kendisiyle zina etmek istediği kişinin de başkalarının yakını bulunduğunu ve onların da böyle çirkin bir işe asla rıza göstermeyeceğini söyledi Peygamber aleyhisselam. Ve elini bu gencin omuzuna koyarak Allah'ım bu gencin günahını affet, kalbini temizle ve uzuvlarını günah işlemekten koru diyerek duada bulundu. Hadisi rivayet eden sahabenin bildirdiğine göre bu Müslüman delikanlı bundan sonra hiçbir şekilde böyle bir çirkin duyguya kapılarak herhangi bir taşkınlıkta bulunmadı. Evet, Hazreti Peygamber'in bu delikanlı ile konuşması adeta bir rehabilite ameliyesi gösterdi. Bugün hayatımızda yaşadığımız psikologlar, psikiyatristler de aslında bu şekilde konuşmalar yapmak suretiyle insanlardaki bir takım kötü duyguları ortadan kaldırmaya ve gidermeye çalışıyorlar. Yani Peygamber Efendimizin hayatındaki bu örneğe baktığımız zaman görüyoruz ki o aynı zamanda bir psikolog gibi, bir psikiyatrist gibi davranmak suretiyle insanlardaki bir takım yanlışları, yanlış temayülleri, yanlışa gidecek, yanlışa doğru kayma ihtimali olan duygu ve kuvveleri efendim o gençlerin imanına, vicdanına ve onların şuur altına, efendim onların asıl kişiliklerine hitap etmek suretiyle, fıtratlarına yönelmek ve yönlendirmek suretiyle bu kötü duyguları ortadan kaldırmaya çalışmış ve onları hayırlı, meşru ve faydalı yola kanalize etmiştir.
Bu da aslında iffet duygusunun itidal halidir. Yani helaline arzu ve isteği var, haramdan çekilmek, başkalarının namusuna, izzetine, şerefine, ailesine ve bütün evladına karşı saygı ve hürmetle efendim davranmak itidaldir. İstikametin anlamı da zaten itidaldir. Budur. Evet, kıymetli izleyenler, sohbetimizin sonunda özellikle genç yaşta bulunan kardeşlerimizin bu tür kötü duygulardan arınması ve onların iman, İslam ve istikamet üzere yaşamalarına dua ediyor. Bütün evlatlarımızı Cenab-ı Hakk'ın ahir zamandaki bu fitnelerden, fücurlardan, kötülüklerden korumasını niyaz ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.